Şimdi şöyle kaldırsana telefonu.
Düşünün.
Belli oluyordur. Kar yağıyor. Eldiven almışım, unuttum bacımı yalnız bırakmamak için ben de.
Bacımla. Ya kanka keşke giyseydin.
Bir şey olmaz ki. Vay be.
Benim biraz hava şartlarına uygunsuzluktan dolayı böyle bir kombinim var da. Arkadaşlar. Kar yağıyor ya. Güzel beğendim ben. Dur. Çıkıyor. <laughs> Şey kalbim.
İşte bu.
Yapmam ki. Ya kanka sen nasıl ustalaşmışsın ya şu falan ne?
Ya ben yaptım ya. Afiyet olsun. Evet, sadece benden ibaret değil. Başka insanlar da tanışabilir.
İşte oldu.
Kedimi çektim ya.
Oha kedi çok güzel çıkıyor.
Şu an çekip çekebildim mi?
Ay.
Arabayı sen kullan demiştim içkiliyim. Boş ver tutalım şeritleri, bas gaza dedin.
Bekledim.
Bu otel güzel, adını sevdim orada. Öyle yerlerime dokun dokunmadı kimsenin. Sarhoş olsak ya, ikimiz unutsak ya, burada bir şişe bardaktan boşansak ya.
Ya böyle hava mı olur?
Sarhoş olsak ya,
Kendi götünü eşeğe geçiyor şu anda. Kar ve çay. Kar ve çay.
Kar ve çay keyfi.
Kar ve çay. Ay bakın.
Ay manyak overthink yeri buldum ya. Bakın açıyorsunuz. Köprüye karşı.
Benimsin demiştim ben de senin renkli rüyalar otelinde yıllar önceydi, çok da güzeldi şimdi.
İndik tamam mı? Ve ondan önce normalde Küçüksu'da indirmesi gerekiyor bizi sonra. Ve abi dedim ki abi bizi Boğaziçi'nde indirir misin? Abi ta bizim eve kadar indirdi. Ay bir şey yaptı götürdü.
Evet.
O kadar güzel ki Allah yani ne muradı varsa versin.
Aynen ya.
Allah yani ona rızıklarını bol bol ver.
Amin. <laughs> Rızık versin.
Bol bol versin. Hani şu garibanları sevindir diye başka bir şey demiyorum.
Ben de dedim ki önemli olan benzemesi değil, önemli olan benim tasarımım. Yani bu benim bir tasarımım. İlginç gözükebilir ama herkesin farklı bir
Agalarla seyir. Agalarla seyir keyfi.
Agalar.
Agalarla.
Aga. Aga.
Agalarla seyir keyfi. Hemen Arkadaşlar.
Kimin yaptığını da çek.
Hemen dönelim Elif Hanım. Böyle oldu.
iPad girl.
Kanka şu an bir videosunu çeksem çekerim. Made in İlayda.
Ben yaptım evet. Art and artist.
Sarhoş olsak ya, ikimiz unutsak.